Selamünaleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Dilerim Allah'tan iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Değerli takipçilerim, size de bugün yine güzelce bir havlu kenarı, kumaş kenarı modeli göstereceğim. Şöyle zarif güzel bir model çıkardım. Kimse de bu örneği görmedim. Kendi kafamdan tasarladım. Çok da güzel, zarif durdu. Sizinle paylaşmak istiyorum bunu. Çok da kolay. Canlar, ben şöyle simli ipliklerden evde vardı. Bunlarla yaptım. Siz istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Bunlar şöyle çoktan almıştım. Altın başak 50 numara. Simli iplikler. Bunlar hem havlu iplikleri hem yazma kenarlarına da yapılıyormuş. Ben yazma kenarı yani o kadar yapmadım. Birkaç defa öyle tığla yapmıştım ama bundan sonra mekikle yapmayı düşünüyorum. Mekikle de canlar, oyama başlamadan önce göstereyim size. Mekikle birkaç tane denedim. Yani güzel durdu. Fena da değil. Şöyle siyahın üzerine koydum göresiniz diye. İsterseniz eğer bana yazın. Bununla da yapmak isterim. Hoşuma gitti yani, fena değilmiş. Ben mekik yapmamıştım hiç bu simli ipliklerle. Hoş durdu. Böyle birkaç tane denedim. Şimdi bunu Allah izin verirse beraber yapalım. Gerçekten çok hoş canlar. Bakın. Kibar, zarif duruyor. Oya olarak da kullanabilirsiniz. Yazma kenarlarına yapın. Havlu kenarlarına, peçete kenarlarına, bebek battaniyelerine de hoş durur. İstediğiniz şeyle, istediğiniz ipliklerle yapabilirsiniz. Yani ben simli iplikle yaptım ama siz hangi ipliklerle isterseniz yapabilirsiniz. Etamin iplikleriyle de güzel düşüyor. Ben bundan önce havlu kenarları falan çok yapmıştım. Videolarımda var. Bunu tığımda elime yatkın olan ipliklerle eşit kalınlıkta, siz hangi tığla yaparsanız. Benim bu tığların numarası da yok. Defalarca söylemiştim. Çok önceden almıştım bunları. Şimdi bununla şöyle havlu kenarımız zaten katlı kendinden.
Bunun kenarına yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İsterseniz canlar şöyle yeniden başlamış gibi küçük bir parça başlayalım. Zincirimizi yapıyoruz. Havlunun herhangi bir yerinden şöyle girip ilmeğimi çıkarıyorum. Kapatıyorum. 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir defa tığıma dolayıp bu önceki girdiğim yuvadan giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Ondan sonra ipliğimi tekrar tığıma doluyorum ipliğimi. Biraz mesafe koyuyorum arada. Siz gözünüzde canlandırın. Arasını ayarlayın. Bir ilmek daha çıkardım. Bunların hepsini birden çekip son iki tane bırakıyorum. İki taneydi, bir çekiyorum. Başlangıcı bu şekil canlar. Bismillahirrahmanirrahim. Canlar şimdi buradan aynı o üçgeni yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tığıma bir defa doladım. Şu girdiğim yuvadan tekrar girip bir ilmek çıkarıyorum. Tığıma doluyorum. Biraz mesafe koyuyorum. Bir santime yakın. Gözünüzde canlandırın. Şu kadar. Hepsini bir çekip ikisini bir çekiyorum. Tekrar 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yerden girip tığımın boyuna bir tane aldım. Mesafe biraz bırakıp ilmeklerimi çıkardım. Topluyorum. En son ikisini de bir topluyorum. Aralarında 1, 2, 3, dördüncü de çiçeğimizin yuvasını koymuşuz. 1, 2, 3 tane oldu. 3, 4 zincirimi çektim, tığıma doladım. Yine aynı şekil yapıyorum. Tekrar tığıma doluyorum. Biraz mesafe koyup bir tane daha çıkardım. Hepsini bir, ikisini bir topluyorum.
Şimdi burada 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Dönüyorum. Şu tepeden girip kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir çekip tekrar geri dönüyorum. Burada 8 zincirli bir yuvamız oluştu. Burada da 4 zincir çektim. Tığıma 2 defa doladım. Şu büyük yuvadan giriyorum. 8 zincirli yuvadan. İkişer, ikişer, ikişer bir trabzan çıktım. 2 doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 2 doladım. 3 tane araya trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Dönüyorum. Döndükten sonra şu ilk 4 zincir çektiğim aradan giriyorum. Kapattım. Bir tane zincir çektim, tekrar döndüm. Burada 6 zincirli bir yuva oluşturdum. 6 zincirli yuvanın içerisinden şöyle 3 tane sık iğne yaptım. 3 tane zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. 1 2 3. 3 tane de buraya sık iğne yaptım. Şu 3 dilimin birincisini yapmış oldum. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Şu 8 zincirli büyük yuvaya tekrar iniyorum. Kapattım. 4 zincir çekiyorum. 2 doladım. Aynı yerden ikişer ikişer yine çıktım. 2 doladım. Çıktım. 2 doladım. 3 tane yine trabzan yapmış oldum.
1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 6 zincir çektim, dönüyorum. Bu ilk çektiğim 4 zincirin tepeden girip burayı bir daha gösteriyorum. 6 zincir çektim. Şu çektiğim 4 zincirin tepeden, aradan, daha doğrusu canlar, tepe değil aradan girdim. Bir zincir çekip dönüyorum. Burada 6 zincirle küçük bir yuva oluşturdum. Buraya 3 tane sık iğnemi yapıyorum. 3 sık iğneden sonra 3 zincir çekiyorum. Tekrar yine aynı yuvaya 3 sık iğne daha yapıyorum. Tepeyi yapmış oldum. 4 zincir çekip 3, 4 zincir tekrar çektim. Yine aynı büyük yuvaya girdim. Kapattım. İki dilimimiz yapılmış oldu. 4 zincir çektim. 2 defa doluyorum. Aynı yerden ikişer ikişer çıktım. İki zincir, iki defa doladım. Aynı yerden tekrar iki defa doladım. 3 tane trabzanımı yapmış oldum buraya da. 3 taneden sonra 5, 6 zincirimi çektim. Görüyorsunuzdur umarım. Tekrar dönüyorum. Döndükten sonra bu ilk başta çektiğim 4 zincirin aradan giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çekip tekrar dönüyorum. Çektiğim bu 6 zincirin yuva oluşturdum. 6 zincirin aradan girip 3 tane sık iğnemi yapıyorum. 3 zincirimi çekiyorum.
Tekrar pardon. 3 sık iğne yaptım. Bu dilimi de yapmış oldum. 4 zincir çekip aşağıya dip kısmına yine iniyorum. Şu büyük yuvaya kapattım. 3 dilimi de yapmış oldum. Şimdi buradan aynı şekil yine çimenli yapar gibi 2 3 4 zincirimi çektim. Bir defa doladım. Şu bacaktan yine aynen giriyorum. En son bacaktan bir ilmek uzatıyorum. Tığıma bir defa aldım. Biraz mesafe koyup bir ilmek daha aldım. Kapattım. Dörder zincirli de burayı yapıyorum canlar. Yine aynı. En son bacaktan giriyorum. Bir defa doladım. Tekrar biraz mesafe koyup tekrar bir ilmek alıp kapattım. Ben aralarını dörder zincirli yaptım. Siz isterseniz 5 zincir de koyabilirsiniz. Doladım. Yine aynı şekil. Çıkardım. İşte bu kadar canlar. Fazla da zamanınızı almak istemiyorum. Gördüğünüz gibi çok basit. Bir günde hatta birkaç tane havlu yapabilirsiniz. O kadar kolay. Bir de ütülendiği zaman çok şahane durur. Bilmem, benim hoşuma gitti. Dediğim gibi yazmalara da bu çok hoş bir oya olur. Peçete kenarlarına da şahane olur. Servis masalarda kullanılır. Çok güzel. Bu aralarını da ben 1, 2, 3 tane şöyle ara koydum. Siz isterseniz seyrek istiyorsunuz 4-5 koyabilirsiniz. Veya sık istiyorsanız ikişer tane koyun yeterli. Ben bu şekil yaptım. İdeal durdu yani. Umarım hoşunuza gitmiştir canlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Allah da sizi sevindirsin. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.